İngiliz ekibi Chelsea ve Alman devi Bayern Münih, Leipzig forması giyen Castello Lukeba ile ilgileniyor. Sol ayaklı bir stoper arayan Chelsea, bu transfer için tüm şartları zorlayacak. Bayern de fırsat kolluyor. yirmi iki yaşındaki savunmacının R B Leipzig ile olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi dokuzda bitecek. Şampiyonlar Ligi faktörü Alman kulübünün, önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'ne katılamadığı takdirde oyuncunun takımdan ayrılmasına izin verebileceği belirtildi. Leipzig şu anda Bundesliga'da Şampiyonlar Ligi potasının içinde bulunuyor. Sezon sonuna kadar pozisyonlarını koruyabilirlerse, Castello Lukeba'nın gidişine pek sıcak bakmayacaklar. Devre arasında imkansız gibi bu sebeple Leipzig'in, özellikle de devre arasında oyuncuyu satmayacağı öğrenildi. Galatasaray, yirmi iki yaşındaki sol ayaklı savunmacı için iki bin yirmi üç yazında girişimlerde bulunmuştu. Ancak kulübü Lyon, onu otuz milyon euro karşılığında Leipzig'e gönderdi. Sarı Kırmızılılar şu anda da solak bir stoper arıyor.